Evet arkadaşlar, 2023'ün sonuna geldik. İşte karşınızda 2023'ün enleri.
Yaptığım tacım var.
Poğaçalarımız var.
<laughs> Poğaçalarımız var, çayımız var.
Çekime gelirken lütfen arkadaşlar aynı özeni bekliyorum. Bütün gelinler böyle olsun, tamam. Yancılar bundan sonra kamp sandalyesi, kovboy şapkası, gözlük hepsini getirin arkadaşlar.
Erzakları.
Kahve. Böyle geleceksin çekime abi.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding.